Merhaba arkadaşlar. Bugün o korktuğum seri geliyor. Granny. Şu anahtarı nasıl alacağız ki? Neden o sesini? Koş koş amına koy. Hayır hayır. Alta bakma özelliği yok değil mi? Orospu çocuğu. Lan gitsene salak. 1, 2, 3. Oo. Çıldırtacağım. Nerede? Hey gelmedi. Arkadaşlar buraya gelebiliyoruz da. Hadi gelin Granny 4'ü oynayalım. Yükleyelim yani. Dur, internet yok doğru. 4. Ne? Ya benim sen. <coughs> Granny. Evet arkadaşlar. Sizinle aslında bunu oynayacaktım. Aha da bunu. <laughs> Anne. Telefonlar aynı yılda mı oldu? Telefonlar aynı yılda mı oldular? Alakası. Anne sessiz olur musun? Videodayım.
Bakayım.
Anne sessiz olur musun? Videodayım.
Başka odada çek.
Sus lan sen. Salaklar. Pardon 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 pardon.
Baksana abi.
Biraz uzanayım. Ah.
Aa, ben bu şeyi kalmış arkadaşlar.
It's in the game.
Hala bir
Bak şuraya.